Öncelikle merhaba diyeyim. Bu videomuzda size Ocak ayı favorilerimden beş tane ürün tanıtmaya çalışacağım. Ben bunları kullanıyorum. Kullanınca da çok memnun kalıyorum. Size tavsiye etmekten de kendimi alıkoyamıyorum. Dolayısıyla sizlerle bu ürünleri paylaşmaya başlayacağım. İlk ürünümüzün adı Dermalogica markasını bilirsiniz. Bu marka genelde eczanelerde satılan bir marka ve dermokozmetik bir üründür kendisi ve hassas ya da alerjik ciltler için birebir çok iyi gelen bir markadır. Yıllardır kullanırım ama özellikle bu ürünü, Daily Microfoliant isimli ürünü pirinç unundan oluşmakta, çok güzel bir peelingdir. Ama peeling deyince aklınıza şey gelmesin, hani böyle iri iri topları olan ve yüzünüzü çizen ürünler aklınıza gelmesin. Bu tam tersi ekstra ekstra yumuşak. Elinize çok küçük bir parça alıyorsunuz temizledikten sonra cildinizi ve o küçük parçayı da ıslak elinize alıp daha da yumuşatıyorsunuz ve cildinize bir dakika boyunca uyguluyorsunuz. İçinde salisilik asitler var, e, yeşil çay var, daha bunun gibi bir dolu e, bitki özlerinden oluşan nefis bir ürün ve e, bu ürünle temizlediğiniz zaman sonra tabii ki e, ılık suyla yıkıyorsunuz cildinizi ama bu ürünle cildinizi temizledikten sonra çok e, büyük bir değişiklik göreceksiniz. Çünkü inanılmaz güzel parlıyor, çok güzel kendini yansıtıyor ve bütün e, nemini de geri kazanmış oluyor. Dolayısıyla şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle makyaj temizledikten sonra bu ürünü rahatlıkla ve banyodan sonra cildiniz iyice yumuşadıktan sonra bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkinci ürünümüz ise bir oje. Diorific Vernis Christian Dior'un e, metalik bir ojesi. Numarası da sıfır sıfır bir State of Gold. Bu ojeyi niye öneriyorum size? E, çünkü diğerlerinden çok farklı bir oje. Siz de mesela bir davete gidecekseniz ya da gece özel bir, e, bir etkinliğe katılacaksanız e, ve siyah giyeceksiniz ya da tek parça bir şey giyecekseniz bu ojeyi sürmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü e, çok fark yaratan bir renk olduğunu düşünüyorum. Diğer renklerden de çok farklı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir metalik bir renk kendisi. Ne kadar e, altın rengi gibi görünse de aslında içinde bakır ve e, silver, neydi onun adı? Gümüş. <laughs> Gümüş e, renkler de barındırıyor. Dolayısıyla çok güzel, e, Işık da rengi kendi içinde de ışık aldığında da rengi değişen, e, renkleri çok güzel absorbe eden bir metalik e, oje. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Stilinizde fark yaratmak istediğiniz günler olursa eğer. Diğer stilinizle ilgili bir e, favori ürün size tavsiye edecek olursam, bu sezonun trendlerinden bir parça bu. Bir papyon aslında kendisi. E, Civan'ın papyonlarından tasarım bir papyon diyebiliriz. E, aslında çok fazla papyona benzemese de bir fiyonk halinde olsa da e, saten kumaşıyla ve kumaş kalitesiyle ve güzel dikişiyle e, öne çıkan bir ürün. Ben bunu ne yapıyorum? Yani çok klasik giyindiğim günlerde ya da e, belki sadece bir beyaz gömlek giymek istediğim günde böyle onu şuraya çok sesi de kesmeden şöyle iliştirerek güzel, şık bir görüntü elde etmiş oluyorum. Benim favori parçalarımdan, favori aksesuarlarımdan bir tanesi olmaya başladı. Ocak ayında da çok rahatlıkla kullandım. Diğer ürünümüz kış aylarının vazgeçilmezlerinden biri olan eldiven. Şöyle. Ee, eldiven, bu eldiven de tasarım bir eldiven. Seza Batıoğlu'nun tasarlamış olduğu bir eldiven. Bunu da mesela normal bir eldiven kullanmak istemiyorsunuz. Normalde deri eldivenler kullanıyoruz ya da yün eldivenler tercih ediyoruz. Parmaklı parmaksız olan türleri var. Ama biraz bir şıklık katayım e, kış sezonundaki tarzıma diyorsanız eğer bu eldiveni size tavsiye edebilirim. Çünkü böyle tatlı bir rugan detayı var. Hem de krokodil detayıyla birlikte ve burada da ufak bir penceresi var. Şık bir görüntü elde etmek istiyorsunuz, istiyorsanız Ocak ayı favorilerinden biriniz, biri olabilir sizin için de. Diğer ürünümüz ise tabii ki yine kış ayının vazgeçilmezlerinden olan bere. Cos marka bir bere bu, yün bir bere. Gri renk olmasının sebebi gri renk her şeyle giyilebilir. Yani eğer kahverengi ise paltonuz mesela kahverengi paltonuzla giyebilirsiniz. Siyahsa siyahla giyebilirsiniz. Başka bir renkse kırmızıyla özellikle çok güzel tamamlayıcı bir renk olur. Gri renk. Bu da böyle hem kulaklarınızı ısıtır. Yün bere, ince bir yün beredir kendisi. Ocak ayı favorilerimize ekleyebiliriz. <laughs> Kafama kafama. <laughs> Bu ustaların sesi. Hemen şu anda bitiriyorum videoyu. Ocak ayı favorilerimden size bahsettim. Eğer sizin de bana tavsiye etmek istediğiniz favori ürününüz varsa lütfen videonun alt kısmına yazın. Biz de bu beğendiğimiz yorumlardan eğer kanal abonesiyseniz sizlere bir adet Bu papyondan hediye etmeyi düşünüyoruz. Hemen yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olmayı unutmayınız.